Bir robot gibi kurulmuş, sabah kalkacak. Adam yedide de işine gidiyor ha. İcabında beşte altıda da kalkabiliyor eğer işine erken gidecekse. Sabah kalkar, işte onu kendisine göre icabında bir duşunu alır, güzel kahvaltısını yapar, dünyalık. Ondan sonra arabasına biner veyahut da toplu taşımasına işine gider. Sabahtan akşama kadar çalışır. Kendine göre çok başarılıdır. Kariyer yapar, müdür olur, yönetici olur, zengin olur vesaire vesaire. Akşam da çıkar evine gelir. O öyle bir hayat yaşar. Yani bu adam eğer dinle bir derdi yoksa namaz, niyaz, abdest, ibadet bu gibi şeyler yoktur. Ama bir insanın din derdi varsa, yani ibadetleri yapabilmesi için bir takım manevi güçlere ihtiyacı vardır. Bir insanın ibadetlerini en fazla etkileyen de onun midesine giren, çıkan ve ağzından çıkan sözlerdir. Özellikle midesine giren. Yani midene ne diyor? Helal ye, şüpheden kaç diyor. Bir mümin yediğini içtiğine. Aa ben hocam namaz kılamıyorum ya. Yaşantına bak, yediğin içtiğine bak efendim. Ya hocam ben yaptığım ibadetten zevk alamıyorum. Yani şimdi Allah dostları bir ibadete, namaza durduğu zaman her şeyden geçip kendisini Allah'ın huzurunda ibadete kaptırıyordu. Ama şimdi biz ne kadar da kendini adapte etmeye çalışsan, hani adamın bir tanesi, bunu ben anlatırım ara ara, e, kamyon işi yapıyor, nakliyeci. Buradan işte gidiyor Adana'ya, Antalya'ya, e, oradan meyve, sebze taşıyor bu tarafa, nakliye yapıyor. Bir gün yine sefer, seferi sırasında Adana'da bir camide namaz kılıyor. Namaz kılarken de yanında böyle meczup e, birisi var. Ya adam koynuna doldurmuş salatalıkları. Böyle namaz kılıyor. Secdeye giderken de koynundan dökülüyor salatalıklar. Tekrar onları dolduruyor. Çocuk oynar gibi bir namaz kılıyor adam. Sonra tabii yanındaki bizim nakliyeci de kamyoncu da bozuluyor. Yani diyor ya bu nasıl namaz kılıyor falan filan. Ondan sonra ona diyor ki ya bir, biraz diyor düzgün namaz kıl diyor ya. Sen nasıl bir namaz kılıyorsun diyor. Diyor ne oldu ki diyor. Ne diyor diyor öyle diyor sen diyor meyveyle sebzeyle hıyarla oynuyorsun diyor. Şeyindeki koynundaki. Diyor ben diyor burada diyor iki tane diyor hıyarla diyor oynadım. Sen diyor namazdayken diyor ben diyor bak buradan bir yere gitmedim. Buradan diyor işte e, patlıcanı yükledin diyor. Götürdün diyor İstanbul'a hale boşalttın diyor. Oradan diyor tekrar geldin diyor. Şöyle yaptın böyle yaptın. Adam bakıyor ki bu boş değil. Hani kimi deli olur, kimi de veli olur. Dolayısıyla hani insan namaz kılarken, ibadet yaparken Allah'a adapte olması lazım. Yani Rabbisinin huzurunda olduğunu unutmaması lazım ki ondan, namazdan feyiz bereket alsın. E hocam olmuyor, bana feyiz gelmiyor. O zaman kardeşim yani haram mı yiyorsun, helal mi yiyorsun, ne yiyorsun, ne içiyorsun, ne konuşuyorsun? Bunlara dikkat etmen lazım. Yani bunları bir kontrol etmen, gözden geçirmen lazım. O yüzden de burada diyor ki helal ye, şüpheden kaç. Peki şüpheli şeyler yersen, helal harama dikkat etmezsen ne olur? Kalma bir nur, nursuz kalma diyor. Demek ki insanın o nurunu, feyzini, bereketini ne yapıyormuş? Alıp götürüyormuş.